Hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomda sizlere Intel'in Core i9 13900HX ve RTX 4090 ekran kartına sahip canavar gibi Casper'ın Excalibur G911 laptopunu detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Canavar gibi diyorum çünkü donanım dışında malzeme kalitesi de oldukça üst seviye arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim. Öncesinde laptopumuzun boyutuna, tasarımına, bir yapısına da bakalım. Yeni nesil donanımlara sahip Excalibur G911'in tasarımı önceki modellerle birebir aynı arkadaşlar. Tüm gövde malzemesi metal alaşıma sahip. Ayrıca gümüş renk tonunda sunuluyor. Tabi burada şöyle bir yorumum olacak. Çoğu kişi Alienware'in tasarımından esinlendiğini söylüyor. Evet, aslında öyle ama burada tasarımdan esinlenmek çok sorun değil benim gözümde. Önemli olan donanım, performans ve kaliteli bileşenler barındırmasıdır benim için. Boyuta geldiğimizde 36 santim genişlik ve arkaya doğru 26 santim civarında bir derinliği mevcut. 16 inçlik bir ekran bulunduğundan ötürü öyle küçük bir cihaz da değil, oradan görüyorsunuz. Ağırlık olarak sadece 2,5 kilogram ve kalınlığı ise 27 mm. Bunca donanıma bence çok ince bir cihaz olmuş açıkçası. Hızlıca tuş yapısına geçiyoruz. Tam takım karakterler yer almış durumda. Yani en sağ tarafta sayı karakterleri bulunuyor. Tamamıyla Türkçe tuş dizilimine sahip, yani ÖÇŞİ gibi tuşlar mevcut. Önceki G911'lerde olduğu gibi tuşlar yine beyaz ABS plastik malzeme. Tamamıyla tüm tuş takımlarında adreslenebilir RGB LED'lerde yer almış durumda. Tuşlarda belli başlı kısa yollar atanmış. Ses kısma, açma, ekran parlaklığı ayarlama gibi özellikler bulundurulmuş. Power tuşu hemen tuş takımının üstünde konumlandırılmış. En sağ tarafta ise bir tane fan tuşu var arkadaşlar. Bu tuşa bastığınız zaman fan modunu dilerseniz otomatik, dilerseniz de performans moda hızlı bir şekilde de geçirebiliyorsunuz. Alt tarafta ise geniş boyutlu ve tamamıyla laptopun orta kısmına doğru konumlandırılmış touchpad de mevcut durumda. Sağ ve sol çıkışlara ve arka çıkışlara değinelim şimdi. Sol tarafta bir adet USB 3 tip A girişiyle beraber ortak kullanıma sahip 3.5 inç jacklı bağlantı yer almış. Sağ tarafta ise yine 2 adet USB 3.0 tip A girişi bulunuyor. En baba çıkışlarsa laptopun arka kısmında elbette. Adaptör bağlantısını da arka kısmından yapabiliyorsunuz. Çünkü bu laptopta yüksek donanım bulunduğundan ötürü sağ ve sol taraflarda hava kanalları açmışlar. Bu sebepten ötürü çıkışların çoğunu arka tarafa koymak zorunda kalıyorlar. Sırasıyla baktığımız zaman 1 gigabitlik Ethernet bağlantısı, onun sağ tarafında HDMI, en sağ tarafta mini DisplayPort ve orta kısmındaysa Thunderbolt 4 destekli tip C girişi bulunuyor. Bu sayede 40 gigabitlik yüksek veri aktarım hızlarına ve harici monitör bağlantılarına da destek sağlıyor bu giriş. Şimdi gel gelelim Excalibur G911'deki ekrana. 16 inç boyuta sahip 2560'a 1600 piksel, yani 2.5K çözünürlükte IPS bir panel yer almış. 0.5 milisaniye tepkime süresi ve 165 Hz yüksek tazeleme hızını da destekliyor buradaki ekran. %100 sRGB renk gamutlarına sahip ve 500 nitlik tepe parlaklık oranını da sağlıyor. Ama tabii ki de mesela ben oradan baktığınızda çok parlak görmeyebilirsiniz. Çünkü ekranın parlaklığını kıstım, sonra kameradan yansıma yapıyor. Çok fena parlayabiliyor. Açıkçası 500 nitlik parlaklıklara erişebiliyor ve gayet canlı, güzel renklerde veriyor ekranı. Şimdi gel gelelim Ana donanım noktasına, yani asıl canavara. Burada çünkü biraz detaylı ilerleyeceğiz. Bazılarının eleştirileri olabilir. O eleştirilerin önüne geçmek için detaylı bir şekilde açıklama yapacağım. Şimdi işlemci tarafına geldiğimiz zaman Excalibur G911'de Intel'in 13. nesil Raptor Lake serisi Core i9 13900HX işlemci bulunuyor. Bu işlemci 8 performans 16 verimli çekirdek ile toplamda 24 çekirdeğe sahip ve izleklerle beraber 32 çekirdeğe denk geliyor. Hatta piyasada görüp görebileceğiniz en güçlü mobil işlemcilerden biridir kendisi. Intel'in buradaki en büyük avantajlarından biri verimlilik ile performansı aynı platformda sunabilmesi. Rakiplerine baktığınız zaman tüm çekirdekler tek bir yapıya sahip. Fakat Intel'de dediğimiz gibi verimlilik çekirdekleri ve performans çekirdekleri ayrıştığından ötürü yeri geldiğinde sistem boştayken verimli bir şekilde çalışıyor, daha az enerji tüketiyor ve daha uzun kablosuz kullanım imkanı, yani şarjda daha uzun süre hizmet verebiliyor kullanıcıya. Yeri geldiğinde ise kablolu kullandığınızda en tepe noktada performans sağlıyor. İşlemci frekansı olarak da rakiplerinden oldukça üstün 13900HX işlemci. Base'de tüm çekirdeklerde 3.6 GHz'de çalışabiliyor ve Turbo Boost frekans ile 5.5 GHz'lere kadar da çıkabiliyor. Bu efsane bir oran. Ayrıca işlemcide yer alan dahili Ultra HD grafik birimi sayesinde ve AV1 kodekler yardımıyla harici ekran kartına ihtiyaç duymadan gün içi işlemlerinizde rahatlıkla yapabiliyorsunuz ve daha düşük güç tüketerek bunu gerçekleştiriyorsunuz. Testlerini zaten ayrı ayrı sunacağım ama öncelikle diğer donanımlardan devam edelim. Casper Excalibur G911'e 2 TB'lık Crucial markasının NVMe M.2 SSD'sini eklemiş. Arka planda da görebileceğiniz üzere ikinci bir yuvada zaten bulunuyor. Yani dilediğiniz zaman hem kapasiteyi arttırabiliyorsunuz hem de fazladan NVMe M.2 SSD takabiliyorsunuz. PCI Express X4 Gen 4 veri yolunu da destekliyor. Yani kendi üstünde kullanılan M.2 SSD'den daha iyisini de takmanız mümkün elbette. Dahil olarak gelen M.2 SSD'ye yapmış olduğum testlerde 3498 MB okuma ve 3238 MB yazma hızlarını da elde edebildik. Yani oldukça yeterli ve performanslı bir SSD yer alıyor. Tabii ki de Intel'in 13. nesil işlemcisine sahip bir laptopa DDR5 RAM yakışırdı. O noktadaysa laptopun iç kısmında 2 adet modül görebiliyorsunuz. Yani 2 adet bellek yuvası yer alıyor. Yine Crucial'ın bellekleri mevcut ve her biri 32 GB'dan toplamda 64 GB kapasiteye ve 4800 MHz frekansa sahipler. Şimdi gel gelelim en bomba donanıma, o da Excalibur G911'de yer alan RTX 4090 mobil ekran kartına. Mobil platformda kullanılan RTX 4090'lar masa üstüne kıyasla biraz daha kırpılmış oluyor elbette. 16 GB'lık 256 bitlik GDDR6X belleklerle donatılmış, 1800 MHz GPU saat hızlarına erişebilen, 9728 CUDA çekirdeği barındıran canavar gibi bir kart var yine burada. Tabii ki de CUDA çekirdeği tarafına baktığınızda masaüstü 4090'larda 20.000'e yakındı. Yani %50'lik bir kırpma payı var. Bu gayet normal. Peki önemli olan noktalara geldiğimizde MUX switch var mı? Evet var arkadaşlar. Casper'ın Control Center yazılımı üzerinde GPU modu yer alıyor. Burada harici, hibrit ve dahil olarak 3 tane seçenek mevcut. Ekran karttan tam anlamıyla yararlanmak için harici modu seçiyorsunuz ve 4090'ın tüm faydalarından, nimetlerinden yararlanmış oluyorsunuz. Ki zaten G911 laptopunda Nvidia denetim masasını açtığınız zaman PhysX ayarlarından laptopta bulunan monitörün direkt ekran kartına bağlı olduğunu da görebilirsiniz. FurMark stres testini gerçekleştirdiğinde ekran kartı 150 wattlık TDP değerlerinde çalışıyor. Fakat Control Center yazılımı üzerinden sistem modunu yüksek performansa aldığınız zaman ekran kartının güç tüketimi 175 wattlara kadar çıkıyor. Tabi bir yandan ekran kaydı aldığım için tam tepe noktalara ulaşmadı. Yani 180 wattlık bir 4090 ekran kartı mevcut bu laptopta. Sıcaklık noktasında ise 76 derecelere kadar erişmiş durumdayız. Bu da gayet normal ve güzel bir değer oluyor. Hatta burada özellikle i9 13900HX işlemciyi göstermek istiyorum sizlere. Stres testine soktuğum zaman tüm çekirdekler 3.6 GHz'lerde çalışıyor. Anlık 105 Watt tüketim değerlerinde seyrederken maksimum 130 Watt'lık değerleri gösterdi bize. Sıcaklığı ise 88 derecelere sabitleniyor ama 97 derecelere de ping atıyor. Ön yargı ile bilip bilmeden eleştiri yapacak arkadaşlara da bir açıklama yapayım. Masaüstü 13900K işlemcisini bile baz alsanız 360 milimlik sıvı soğutmayla o işlemci bile 99 derecenin üstüne çıkıyor arkadaşlar. Soğutamıyorsunuz. Intel'in burada Thermal Velocity Boost diye bir özelliği mevcuttu yanılmıyorsam. Buradaki amaç şu: eğer yüksek saat hızına, yüksek performansa ihtiyacım varsa ben diyor işlemcinin limitlerini kaldırıyorum ve sana yüksek performans sunuyorum. Sıcaklığın tamam tavan seviyede duruyor ama merak etme, korkacağın bir şey yok. Çünkü ben silikonumun, ürettiğim işlemcinin kalitesine güveniyorum, arkasındayım. Yardır yardırabildiğin kadar diyor Intel. Soğutma performansın ne kadar iyiyse alacağın frekans hızların o kadar yüksek olur diyor ki zaten bu laptopta da, yani Excalibur G911'de de gayet güzel bir soğutma var. Laptopun zaten alt panelinde oldukça geniş hava kanalları yer alıyor. 4 tane bakır boru hem işlemci hem ekran kartının üstünden geçiyor. Stres testinde de tüm çekirdekler 3.6 GHz ama tabii ki de performans çekirdekleri 5.5 GHz'leri de bana gösterdi. Yani bu soğutmayla bu performans değerlerini sunabiliyor bize. Yani gereksiz eleştirileri o kişiler kendilerine saklasın. Sadece Casper olarak bazıları ön yargılı yaklaşıyor ama aynı donanımda farklı markaların üst seviye laptoplarını dahi görseniz aynı işlemciye sahip yine bu sıcaklıklara çıkıyor. Bunu daha altında gösterenler tamamıyla yalan söylüyordur. Zaten bu tür yalan bilgi verenler yüzünden böyle açıklamalar yapma gereği duyuyoruz. Bu yanlış bilgilerden ne kadar sıkıldığımı da belli etmiş oldum bu sayede. Neyse, şimdi oyun performansı ne alemde diyeceksiniz. Gelin hep beraber bakalım. İlk sırada Counter Strike var ki 2.5K çözünürlükte ve en yüksek ayarlarda açtım oyunu. Ona rağmen almış olduğumuz FPS değerleri 300 FPS'in üstünde, yer yer 360-370 FPS'leri alabiliyoruz. Ki bu oyun çok ahım şahım ekran kartına yüklenmiyor. Biraz daha işlemci frekansına ihtiyaç duyuyor. Görebildiğiniz gibi ekran kartı %70 yüklerdeyken 76 derece sıcaklıkların üstüne de çıkmıyor. Ekran kartının güç tüketim değerini Maalesef yazılım algılamamış. O yüzden sıfır olarak görünüyor. Kusura bakmayın ama maksimum bu oyunda tüketeceği 80 Watt civarında. İşlemci tarafına geldiğimizde %13 kullanımlarda ama 97 derece tepe sıcaklıklara yine çıkmış. Güç tüketimi 57 Watt'larda, frekans ise 4435 MHz'lerde, yer yer 4.6 GHz'lere bile vuruyor. Ama performansa geldiğimizde 2.5K ve en yüksek ayarlarda 350 FPS, öyle yabana atılır bir değer değil arkadaşlar. İkinci oyun testim ise sistemde hem ekran kartını hem de işlemciyi sömüren God of War. Yine belirteyim, 2560'a 1600 yani 2.5K çözünürlükte ve ultra ayarlarda oyunu açtım. DLSS'i dengeli moda aldım. Aldığımız FPS ise 150, 160, 180 FPS baya baya iyi. Ekran kartı %85 ile %99 yükler arasında gidip gidip geliyor ve sıcaklığı 82 derecelere kadar çıktı. İşlemci tarafına geldiğimizde %30, %35 civarında ve 92 derecelerde. God of War gibi oyunlar daha fazla çekirdek kullanıyor ve bu sebepten ötürü daha düşük frekansta çalıştığından dolayı biraz daha serin çalışıyor. Açıkçası performanslarını zaten gördünüz, ne kaldı ne kaldı diye düşünüyorum. Laptopun üstünde Excalibur G911'de 720p HD çözünürlükte bir kamera yer almış. Bunu göstermeme çok gerek yok. Işıksız ortamda yine karıncalı, yani bildiğiniz çoğu laptopta yer alan webcamlerden bir farkı yok arkadaşlar. Bunun dışında Wi-Fi 6E desteği yer almış. 2.5 gigabit hızlara varan kablosuz bağlantıları destekliyor ve Bluetooth 5.2 de mevcut. Hoparlörünü de canlı dinletmek istiyorum. Şuradan alttan neydi? Chrome'dan bir tane neydi? Telifsiz müzik de açtım. Şöyle duyun. 2x2 wattlık iki tane hoparlör mevcut. Çok kötü değil. Çok da iyi değil. Yani baslarını beğenmedim ama tizleri biraz yüksek. Şöyle duyuyorsunuz. Şahsen böyle bir cihaza hoparlörler düşük kalmış arkadaşlar. Bu noktasına eksi puan verebiliriz açıkçası. Başka da bir şey kalmadı. Excalibur G911 görebildiğiniz gibiydi. Eğer yüksek performansa ihtiyaç duyuyorsanız şahsen bu laptopa da bir göz atın derim size. Ayrıca pil kısmına da değinmeyi unuttum. Kendi içinde dahili 64 wattlık lityum iyon polimer pil var arkadaşlar. Kendi içindeki piliyle zaten hibrit modda kullanıyorsunuz veya dahili GPU modunda kullanıyorsunuz cihazı. Bu sayede donanım daha az güç tüketerek daha uzun pil ömrü sağlıyor sizlere. Ama orada yapmış olduğum testlerde de yani çok güçlü bir işlemcide olduğundan ötürü 2 saat falan anca götürüyor. Ama laptopun yanında şöyle dev gibi 300 wattlık bir bakayım, aynen 300 wattlık bir adaptör çıkıyor. Bu adaptörle zaten hem ekran kartını hem de işlemcinin performansını tam anlamıyla alabiliyorsunuz diyorum ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.